Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu bağıl hareket olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimizde Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hazırlanmış olan 11. sınıf Fizik Kazanım Kavrama Testi 2 olacak. Daha önce biri de çözmüştük. Vektörlerle ilgili o videomuza da bakabilirsiniz. MEB yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için sevgili arkadaşlar. Ben de size soruların çözümlerinde konu anlatımlı olarak yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru der ki, Sefa otobüse göre 1 metre bölü saniye hız ile arka koltuğa doğru yürümektedir. Arka koltuğa doğru yürüdüğünden ne anlıyorum sevgili arkadaşlar? Otobüs böyle gidiyor iken ön ön gidiyor. Ön gittiğini farz ediyoruz. Sevgili Sefa da arka koltuğa doğru 1 metre bölü saniye hızla gidiyor. Otobüs 6 metre bölü saniye hızla ilerliyor arkadaşlar yola göre. Yolun kenarında duran sevgili Abdullah da bakıyor. Otobüsü 6 metre bölü saniye hızla gidiyor görür. Sefa'nın hızını ne görür arkadaşlar? Bakın otobüs her saniyede öyle düşün. Her bir saniyede 6 metre giderken Sefa bunun 1 metresini geri alıyor. Böylelikle Sefa'nın sevgili arkadaşlar Abdullah Sefa'yı gördüğünde 5 metre bölü saniye hızla sağa doğru gidiyor görür. Normalde 6 ile gidiyor. Sefa dursa 6 ile gidiyormuş gibi görürsün. Otobüs neyse Sefa'dan. Ama Sefa geriye doğru yürüyerek bu 6'nın birini geri alıyor sanki, değil mi arkadaşlar? Öyle düşünebilirsin. Güzel. Buna 5 dedik. Güzel başladık. 2 ile devam edelim. Doğrusal bir yol üzerinde K aracı 60 km bölü saat. 1 saatte 60 km yol alıyor. K aracı. Güzel. Hız vektörünü çizim. L aracı ise 80 km hız ile birbirlerine doğru hareket etmektedirler. Birbirlerine hareket ediyorlarsa sevgili arkadaşlar gel bunları ucuca ekle. 80 kilometre ile de L aracı. Araçlar yan yana geldiğinde hız vektörleri böyle olur arkadaşlar. 60 sağa gider, 80 sola doğru gidiyor. Görüyorum. Yani aynı hat üzerinde, aynı yol üzerinde. K aracında oturmakta olan biri L aracının hızını kaç metre olarak görür? Sevgili arkadaşlar kaç kilometre bölü saat olarak görür? Yani bunun kestirme yolu K'dan L'ye bakacağım ya, şuradan şuraya, şu arkadaşın bitişinden bu arkadaşın bitişine doğru bir vektör çizerim. 60, 80 daha 140 kilometre bölü saat görürüm. Bu bir nevi ezberimsi pratik bir çözüm. Ama zaten sevgili arkadaşlar böyledir. Karşılıklı geliyor isek toplarım hızları. Eğer ben 60 ile gidiyor olsaydım Veli burada duruyordu. Sadece duruyor olsa ben Veli bana baktığında 60 kilometre hızla kendisine yaklaştığımı görür. Ben aracın içindeysem arkadaşlar bana göre de Veli normalde duruyor değil mi? Ama şu arkadaşa baktığımda onun da sanki bana 60 kilometre ile yaklaştığını hissederim. Öyle değil mi? Kendimi duruyor varsayarsam. Bağıl hareketin triği de budur arkadaşlar. Sanki sen duruyormuşçasına diğerinin hareketine bakarsın. Sen duruyormuş gibi düşün. Aracın içerisinde 60'la gidiyorsun yere göre. Bu sana 60 kilometre hızla yaklaşıyormuş gibidir. Sana göre şu arkadaş 60 kilometre ile yaklaşır. Yetmedi, bir de 80 kilometre daha koydun buna. 60-80 daha 140 kilometre hız yapıyormuş gibi görür. Değil mi sevgili arkadaşlar? Evet, E dedik. Bak bunun zor olabilecek, en zor olabilecek kısımlarından biri de şudur. Aynı doğrultuda olmayabiliyor hızlar. Aynı düzlemde, düzlem dediği kağıt gibi ya da yol gibi arkadaşlar. Aynı düzlemde araçlar K aracı 4 kilometre bölü saniye, metre bölü saniye. L aracı da arkadaşlar 3 metre bölü saniye. Bu arkadaş kuzeye gidiyor, bu arkadaş doğuya gidiyor. Doğuya. Evet, buna göre L aracında oturan kişi, L aracında şuradaki oturan kişi K aracının hızını hangi yöne doğru görür? Kaç metre bölü saniye? Bakın sevgili arkadaşlar. Şimdi mantıken anlatmaya çalışacağım. Pratik çözümünü de ayrıca size söylemeye çalışacağım. Şimdi ben burada duruyorum. Duruyorum aracın içinde. Benim aracım gidiyor. Bir kere bu aracın ben böyle gittikçe bana doğru yaklaştığını hissederim değil mi? Şöyle ne kadarlık yaklaştığını hissederim. 3 metre bölü saniye hızla. Aynı zamanda ben bu arkadaşa baktığımda zaten bu arkadaş sağa doğru hop görüyorsun sevgili arkadaşım 4 metre bölü saniye hızla gidiyor. Güzel. Bu durumda bu hız bileşkelerini aldığımda bileşke kuvveti arkadaşlar bu olur. O aradığın, arzu ettiğin 3, 4, 5 ile karşılaştın. Burası 4 birim, burası 3 birim. Pisagor yaparsın. Bu da 5 metre bölü saniye olur ki yönü de yaklaşık arkadaşlar güney doğu olur. Güney doğuyu görür. 5'i işaretlersin. Ama tam da güneydoğu değil, değil mi? Tam güneydoğu olabilmesi için tam aradan olmalıydı. Çok da yanlış değil. Güneydoğu diyebiliriz. Sıkıntı yaratmaz. Pratikçe de nasıl çözüyoruz sevgili arkadaşlar? Hız vektörlerinin başlangıçlarını bir araya getiriyorum. 4 metre bölü saniye. Bu arkadaş da 3 metre bölü saniye. Biliyorsunuz vektörleri taşıyabiliyorum doğrultuları değişmeden. Bak başlangıçlarını bir araya getirdim arkadaşlar.
Bu L, bu da K. Şimdi bana L'de oturan K'ya dedi ya, L'de oturanın K'ya bakışını bakacaksın. Böyle göreceksin. Buranın vektörünü çizeceksin. Bak yine aynı doğrultu ve aynı yönde yine Pisagor yap 5 metre bölü saniye. Bu da fena bir metot değil açıkçası. Ama neler olup bittiğini aracın içinde bir gözlemci olarak bakarsan çok daha güzel sonuçlara varır. Çok daha güzel öğrenirsin. Pratik çözümü de budur arkadaşlar. Başlangıçlarını bir araya getiriyorum, vektörlerini, hız vektörlerini. Sonra L'den K'ya. Eğer K L'yi nasıl görüyor diye sorsaydı arkadaşlar, K'dan L'ye bu sefer şu yöne doğru, yani kuzey batıya doğru bir yön çizecektim. 4 numara ne der bir bakalım. X, Y araçları aynı yön ve doğrultuda, aynı yön ve doğrultuda. X ve Y görelim. Şu X olsun, bu da Y olsun. 15 metre bölü saniye ve 10 metre bölü saniye hızlarla hareket etmektedir. Başlangıçta X aracı ile Y aracında 600 metre gerisinde olduğunu göre. Tamam. Bu arkadaş 15 metre bölü saniye ile gidiyor. Şu arkadaş da 10 metre bölü saniye ile. Şurası da 600 metre. Sevgili arkadaşlar, çok çocuk oyuncağı bir soru değil mi? Kaç dakika sonra X aracı Y aracını yakalar? Ya bu 15 ile gidiyor. Bu da kaçıyor 10 metre bölü saniye ile. Her saniyede, bakın her saniyede, bu bir saniyede 15 metre yol alırken bu da bir saniyede arkadaşlar 10 metre yol alıyor. Her bir saniyede bu arkadaş bu arkadaşa 5 metre yaklaşır. Zaten hız vektörlerini o verilen formüllere de koyarsan 5 metre bölü saniye görürsün. X aracı Y aracına 5 metre bölü saniye hızla yaklaşıyormuş gibi gözükür. Hızı bu şekildedir. Y'den bakan bir arkadaş bu arkadaşı 5 metre bölü saniye hızla kendisine yaklaşıyor görür. X'ten bakan kişi Y'yi de öyle görür. Durumda sevgili arkadaşlar benim hızım buysa X eşittir VT idi. Bana T soruluyor. T eşittir X bölü V'den. Hiç formüle de gerek yok açıkçası. 600 bölü 5. Yani bir saniyede 5 metre alan bir vatandaş 600 metreyi kaç saniyede alır? 600'ü tabii ki 5'e bölerek bu durumda kaç çıkar arkadaşlar? 120. Hocam cevaplarda yok. Arkadaşlar bu 120 saniye. 120 saniye denen mefhumda nedir? 2 dakikadır. Güzel, devam edelim. Bak yine benzer bir sorunun dairesel bir formu. 5. soruda. Yarıçapı 2 metre olan, çok güzel 2 metre verilmiş. Çembersel pist üzerinde K ve L hareketleri sabit. 6 ile ve 8 ile arkadaşlar. Saniyede 6 metre, saniyede 8 metre. Bu birimlere baktığınızda da sevgili arkadaşlar ne demek istediğini, gerçek hayatta karşılığını da hep düşünün.
Motomot, böyle robot gibi sadece işlem yapan öğrenci olmayın. Neler olduğunu bilin. 6 metre bölü saniye, bir saniyede bu kadar metre yol alıyor demektir. Konu kapanmıştır. Böylelikle bütün sorulara bir fikir üretebilirsin. Tamam bu şekilde. Yine kovalamacı oynayacaklar belli. Arkadaşlar kim kime yaklaşır? Tabii ki hızı büyük olan az olana yaklaşır değil mi? Her saniye bak 8'e 6, her saniye 2 metre yaklaşır bu arkadaş. 2 metre bölü saniye ile yaklaşır. Bu analizi yaptık. Soruyu bir okuyalım. Araçlar harekete başladıktan kaç dakika sonra ilk kez yan yana gelirler? Yani bir başka deyişle L, K'yı kaç saniye sonra yakalar? Şimdi açıkçası alındım. Gelmişiz 11'e ve 11. sınıftaki bir öğrenciye de pi'yi 3 al diyor. Olacak iş mi? Ama normal hesap yapabilmek için, şıkları bulabilmek için 3 vermiş. Ben olsam pi'li de bir şey verebilirdim yani. Evet arkadaşlar. Bunun için benim neyi bulmam lazım? Aradaki mesafeyi bulmam lazım. Dördüncü soruda bana paşa paşa verilmişti. Gel bu mesafeyi bulalım. Nasıl bulacağım? Sevgili arkadaşlar ben çember biliyorum. Çemberin çevresi 2 pi r ile bulunuyordu. 2 çarpı pi'yi 3 al dedi. R'yi de 2 aldım. Yarıçap. Hop 6, 12 metreymiş arkadaşlar çevre. Aradaki mesafede bak yarı çember kadar. 12'nin yarısı 6 metre. Sevgili arkadaşlar saniyede 2 metre alan 6 metreyi kaç saniyede alır? Tabii ki 3 saniyede alır. İstiyorsan x eşittir vt yaz. T'yi arıyorsun ve x bölü v. X 6 metre, bu da 2. Buyur sana 3. Dediğim gibi fiziksel anlamını, gerçek hayattaki anlamını anlarsan öyle gidersin. Saatte 2, saniyede 2 metre gidiyorum. 6 metreyi kaç saniyede alırım? 2, 4, 6, bak 3 saniye. Evet. Geldik 6'ya. Doğuya doğru, doğu burası. 70 kilometre bölü saat hızla hareket eden K aracındaki K aracı. Gözlemci aynı yoldaki L aracın hızını batıya doğru 150 görüyor. Arkadaşlar K aracı bak nasıl bir şey söylemiştik. Şöyle ucuca ekliyorduk ve K'dan L'ye dediğinde K'dan L'ye 150 görüyormuş arkadaşlar. K'dan çiziyorum. Hop bu arkadaşın şu uzunluğu 150 olarak görüyormuş batıya doğru. Bak bu durumda L'de bu olur arkadaşlar. Aradaki fark ne kadar? 80 kilometre bölü saat olur. Ki zaten sen bunu anlamıştın değil mi? Ali yol kenarında duran Ali L aracın hızını hangi yönde kaç kilometre görür? Şimdi K L'yi 150 görüyorsa demek ki yere göre L aracı sevgili arkadaşlar 80 kilometre bölü saat hızla sola doğru, yani batıya doğru gidiyordur. Burası doğuysa sağ doğu, sol batı. Evet. Batı yöne 80 dedik. Hop, A şıkkını da işaretledik. Ali yolun kenarında durarak bakan kişi yere göre hızını görür L'nin. Ali K'yı 70 ile gidiyor görür. Ali L'yi 80 ile gidiyor görür. K L'yi 150 ile sola doğru gidiyor görür. L K'yı da arkadaşlar 150 sağa doğru gidiyor görür. Her durumu da söyledik. Hadi bakalım 7 ile devam edelim. 7 sahnedeki yerini alır. Der ki bisikletiyle batıya doğru 10 kilometre bölü saat hızla ilerleyen Ahmet nereye doğru? Batıya doğru. Batı şu yön. Tak tak tak. 10 kilometre bölü saat. Hızla ilerleyen Ahmet Erol'un bisikletle kuzeye doğru 5 kilometre bölü saat hızla ilerlediğini görüyor. Arkadaşlar 3. soruya da gönderiyorum. Çünkü burada sonuç veriliyor. İlerlediğini görüyor. Buna göre Erol'un yere göre hızı. Arkadaşlar şimdi benim Ahmet bu. Bak Ahmet buradan bakacak. Hız vektörünü çizdim. Başlangıç, bitiş. Bitişten bakacağım. Bitişten arkadaşlar kuzeye doğru 5 görmüş. Kuzeye doğru 5 görmüş. Sonuç buymuş. Nasıl yapıyorduk sevgili arkadaşlar? Şöyle yapıyordum. Hop gel buraya renkli pembiş gör. Hız vektörlerinin başlangıçlarını bir araya getiriyordum. Bir araya getiriyordum. Ahmet, öbürü de Erol. Erol'u getiriyordum arkadaşlar. Hocam bunu nereden bildin? Sevgili arkadaşlar şuradan bildim. Uçucu başlangıçlarını bir araya getiriyordum. Ahmet'ten Erol'a bakıyordum. Ahmet Erol'u nasıl görür dediğimde Ahmet'ten Erol'a ok çiziyordum. Bunu çiziyordum. Zaten bana şunu verilmiş. Bu ve bu verilmiş, bu soruluyor. Buyur sana dik üçgen 5, 10. Pisagor yaparsan 25, 100, 125, 125'in de karekökünü alırsan sevgili arkadaşım şöyle yapalım. 5'in karesi artı 10'un karesi eşittir Erol'un karesi.
25 100 daha 125. E 125'in karesi olur. Bu arkadaş 25 çarpı 5'tir. Bu da 5 kök 5 yapar arkadaşlar. Hop burada. Ben genelde şöyle yapıyorum. Lafı uzatmak istemedim. Çok büyük sayılar olunca arkadaşlar dik üçgen çizeceğim ya. Bunu küçültüyorum. Bak 1'e 2 oranı var. Bu 1 ise bu 2 ise yaparım Pisagor'umu. Burası kök 5. Yani şu arkadaş şu arkadaşın kök 5 katı. Bak bu arkadaş bu arkadaşın kök 5 katı çıktı. Gördün? Çok büyük sayılarda ben böyle küçülterek minnaklarda çizerim. Benzerlik yapıyorum bir nevi. 11. sınıfsın, geometriye de hakim olalım. Bu da anlaşıldı değil mi? Eğer bana Ahmet ve Erol'u verseydi başlangıçları birleşip şu maviyi çizecektim. Bana bu ve sonuç verilmiş. Hop bitişinden çizdim kuzeye doğru. Demek ki eksik olan Erol'u buldum arkadaşlar. Bak keza bu soruda da öyle, 8'de de. Burada da Zeynep'in bulunduğu arabanın hız vektörü. Burada da Merve'nin arabanın bulunduğu, Merve'nin bulunduğu arabanın Zeynep'e göre, Zeynep'e. Arkadaşlar Zeynep'e göre dedi. Bak buradayım. Zeynep'e göre hız vektörü böyle gözüküyor. Ne yapıyorum? Vektörü taşıyorum. 1, 2, 3, 4 birim. 1, 2, 3, 4 birim çizeceğim. Şurayı uzatalım. Tak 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 bir şey daha. Arkadaşlar Zeynep Merve'ye baktığında böyle görmüş. Heh. O zaman ben bunu böyle çizeceğim. Allah'ım ucu kırdık, gel uç. Ha. Zeynep Merve'yi böyle görmüş arkadaşlar. Tamam. O zaman Merve nasılmış? Merve iyiymiş hocam. <laughs> Merve arkadaşlar hop başlangıcı burada, bitişi buradaymış. Şu şekildeymiş. Tamam, güzel. O zaman benim arayacağım cevap şıklardan 1, 2, 3 sol, 1, 2 yani 3 yatay, 2 dikey. 3 yatay, 2 dikey. Hop. Doğru olsaydı arkadaşlar bu ne olacaktı? 2 bölü 3 eğimi eksi 2 bölü 3 olacaktı. Neden eksi olacaktı? Sola yatık. Tamam. Yani kabaca böyle de diyebilirsin. Gördüğüm vektör benim hız vektörü budur. Bu Merve'nin. Zeynep, Merve ucuca ekledim. Hemen şurada görelim. Zeynep'e göre Merve budur arkadaşlar. Merve'ye göre Zeynep de şu olurdu. Merve'ye göre de Zeynep bu şekilde gözükürdü. Aşağıya doğru 4. Şu B'nin tam tersi olurdu. Ha, bu da kolay. Bak Zeynep'e göre Merve buysa Merve'ye göre Zeynep de bunun tam tersi olur. Güzel. Bu da güzel olur. Aa bak gene güzel bir şey.
Çokça rastlayacağız. Akıntı hızı veya 1. Bak akıntı böyle akıyor arkadaşlar. Sonra nehre kıyı ile 53 derece açı yapacak biçimde giren kayık böyle girmiş. Hız vektörü şekildeki gibidir. Buna göre kayığın yere göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye olur? Ya ben bir şey söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda onu da çizeceksiniz. Şimdi bana sorduğu yere göre hızı diyor ya. Şimdi bak böyle bir teknem benim böyle giderken aynı zamanda su beni 1 metre bölü saniye hızla da sağa götürüyor. Yani hop bunların bileşkesini soruyor. Merak ettiği aslında şu. İyi de ben bunu nasıl hesaplayacağım? İşte sevgili arkadaşlar bunları hesaplayabilmen için şuna ihtiyacın var. Bak bu arkadaşın yatay bileşeni var. Hiç dikeyi yok. Bu arkadaş da yamuk olmuş. O zaman ben burada hesap yapabilmem için şu arkadaşı da yatay ve dikey bileşenlerine ayırmalıyım. Benim için VK arkadaşlar şu pembişle çizdiklerimin vektörel toplamıdır. 53 derece hop bak yatay ve dikey bileşenlerine bakıyorum. Şurasını nasıl buluyordum? 5 çarpı kosinüs 53. 5 çarpı kosinüs 3 ki zaten sen bunu 3, 4, 5 üçgenin açıları olduğunu da bilirsin sevgili arkadaşım. 53 derece geniş. Bak şurası da 37 derece kalır 90'dan çıkarırsan. Bak dar açı küçüğü görür, geniş açı büyüğü. Yani şurası 3, burası da 4 birim. Bu durumda bak şu 3 metre bölü saniye, hop şu arkadaş da 4 metre bölü saniye. Yani bak buradan çok güzel sonuçlar çıkaracağız. Benim kayığım 4 metre tam dikine, 3 metrede sağa doğru gidiyor, kabul edebilirsin. Eğer sana tam karşıya geçecek süresi ne kadar olur dese sadece şunu işleme katarak kaç saniyede karşıda olduğunu bulursun ama noktasını işte açısıyla bulursun arkadaşlar. Noktayı hangi noktaya vardığı da şu vektörü uzatırsın, şu noktayı bulursun. İşte onun da hesapları var, yaparız. Ama kaç saniyede karşı kıyıya varır? Beni tek ilgilendiren şuradaki vektördür. O daha sonraki konularımız. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar bak bu arkadaşı ayırdım. Şimdi vektörel toplam yapacağım ya. Hop benim elimde şu arkadaşın dörtlük var. Şimdi toplamaya gidiyorum. Burada da 3 var. Bak bir de 1 var. Hop 1, 3 daha, bu da 4 oldu. Bu da 4'tü. Şimdi ne yapacağım sevgili arkadaşlar? Tak tak tak. İşte bak şu arkadaşı çizdim ya. İşte bu arkadaşı al buradan. Buraya taşı, bu işte. Bu. Normalde olan da şu. Sen bunu bak 3'e 4 çizdin ya. Şu. Bak bütün yaptığın şu 1'i buraya eklemiş oldun. Şu 1 de bu 1.
Gördün mü? Aslında yaptığım bu. Hop 4, 4. O bunu çocuklar bile biliyor artık. 4 kök 2. Hop E şıkkı. Değil mi arkadaşlar? Karenin köşegeni gibi de düşünebilirsiniz. Neler olup bittiğine lütfen iyi bakınız. 10 numara. Akıntı hızının yine bak akıntı hızının 2 metre yüzücü 4 metre hızla gidiyor. Buna göre yüzücünün yere göre. Bak şimdi sevgili arkadaşlar, yatay ve dikey. Bunun bileşenlerini ayırmama artık gerek yok. Bak bu arkadaş böyle, bu arkadaş da hop böyle gitti. Biliyorsun ki bu arkadaş yere doğru hop şu hareketi yapar. Bileşke vektörel toplamını alıyorum bir nevi. Çünkü bak bu arkadaş yukarı doğru giderken nehir bunu bir de sağa doğru itiyor. İşte bak sen de zaten sezinliyorsun değil mi? Seziyorsun zaten. Bu arkadaşın nehirdeki yolculuğunun dışarıdan bakan ya da yukarıdan drone'la bakalım. Bizim dronlarımız, İHA'larımız var meşhur ya. <coughs> İHA'larla baktığını düşün. Bu arkadaşı sen şöyle gidiyormuş gibi görürsün. Hatta şaşırırsın. Ulen dersin. Niye düz yüzmüyor ki böyle yüzüyor dersin. Oysa nehrin hızından dolayı bu arkadaş böyle gitmek zorunda kalıyor. Peki nasıl gidiyor? Burası 4, burası 2. 4, 2. Gene klasik Pisagor yaparsın. 4'ün karesi artı 2'nin karesi. Aradığımız yere göre hızın karesi 16, 20 eşittir YG'nin karesi. Hop 20'nin karekökü nedir sevgili arkadaşlar? 4 çarpı 5'ten 2 kök 5'tir. Neredesin 2 kök 5? A şıkkındasın. Geldik 11'e doğru arkadaşlar. Yere göre 7 metre bölü saniye, yine saniyede 7 metre gitmekte olan bir kamyon kasası içinde bir topun kamyona göre hızı şekildeki gibidir. Yani top niye böyle hareket etsin ki? Demek ki vatandaşın biri bunu yuvarlamış. Tamam. Buna göre topun yere göre hızı. Arkadaşlar çok güzel çizilmiş bir şekil. Bak az önce size drone'la baktırdım ya. Burada hazır drone'la bakılmış. Tepeden röntgeni bile çekilmiş. Şimdi bu arkadaş hop 7 metre bölü saniye hızla böyle gidiyor. Bak bu da 1 metre bölü 1 metre bölü saniye hızla bu hareketi yapıyor. Yine ne yapacağım? Hız vektörlerinin bileşkesini alacağım. Topun hareketini sevgili arkadaşlar. Bak böyle gidiyor kamyon gittiği için 1 metrede yukarıya gidiyor. Ben bunu böyle görürüm işte, değil mi? Böyle gidiyormuş gibi. Nereye kadar? Kamyonun sonuna kadar. Kamyon biter. Duvara çarptıktan sonra bu hareket biter. Şunu görürüm. Gene 7, 1. 7'nin karesi 49, 1'in karesi 1, 50. Şimdi bu arkadaşın karekökünü alacağım. 50 dediğimiz şey 25 çarpı 2'dir arkadaşlar. Hop. 25 kurtardı kendini. 5 kök 2 oldu. Neredesin? A şıkkındasın. Geldik sevgili okçuya. Hemen kimi anıyoruz sevgili arkadaşlar? Mete Gazoz'u.
Olimpiyat şampiyonu oldu biliyorsunuz. Bak olimpiyat şampiyonu olmak az buz iş değil ha sevgili arkadaşlar. Yani adamı ne kadar takdir etseniz azdır. Öyle söyleyeyim. Mesela siz de bir başarınızla bir olimpiyat şampiyonu olsanız o zaman anlarsınız diyormuşum. Sanki ben de olmuşum gibi. Neyse geldik, espriyi bıraktık. Hedef tahtasına 24 metre uzaktan şekilde gibi atılan bir ok. Aa, bak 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 bak. 10. soruyu çağrıştıracağım şimdi sana. Bir saniye sonra gidiş hattına dik ve sabit hızla esen gidiş hattına dik. Ha, bak şimdi drone'la çiz. Bu oku atıyorsun. Belli bir hızla atacaksın. Ve de sevgili arkadaşlar bu arkadaşı atış doğrultusuna, atış doğrultum benim bu. Buraya dik bir rüzgar esecek. Esen rüzgar nedeniyle hedeften 7 metre sağda duvara saplanıyor. Arkadaşlar sen baktığında şu 7 metre ötede görüyorsun. Sen buradan attın. Şurası 24 metre. Ama senin ok buraya saplandı. Yine drone'la tepeden bakıyoruz. O çizdim onu. Burası 24 metre. Şu ok da şöyle çizelim. Şu 7 metre buraya geldi. Şunu çizdim yani. Buna göre okun saplanma hızı kaç metre bölü saniyedir? Yer çekimi nedeniyle olan hız değişimi önemsizdir. Arkadaşlar bak burada da dediğim gibi ona getireceğim. Dedim ya ben sana nerede çizdim? Ha, burada çizdim. Şuradan şuraya, ha bunu 9'da dedim ya, çok pardon. 9'da dedim ya, sen şuradaki mesafeyi aldığında sadece şu vektörle ilgilenirsin. 4 metre. Mesela burası 20 metre olsun. Bu 4 metre bölü saniye hızla gidiyor ya, 5 saniye sonra varır. Ama buraya değil şuraya varır. Çünkü bu arkadaş bunu itti. Aynı soru. Burada su ilerletiyor. Burada da ok böyle gitmeye çalışırken şurada olduğu gibi oku bu sefer nehir değil rüzgar itiyor arkadaşlar. Buraya doğru itiyor. Şimdi 24 metreyi 1 saniyede aldığına göre demek ki bu arkadaşın bu vektörü sevgili arkadaşlar 24 metre bölü saniye hız vektörü. Çünkü 1 saniyede gitti. 1 saniyede de bu arkadaş 7 metre ötelediğine göre rüzgarın hızı da 7 metre bölü saniye. Hop ben ne yapacağım? Bunların bileşkesini alacağım. 7, 24, 25 üçgeni 3, 4, 5 gibi. Nasıl yaparsın? 7'nin karesi 49 artı bu arkadaşın karesi de 625 olabilmek için 500 Dur, 625'ten çıkar bakayım Şimşek. 6 8 7 576. Heh. 24'ün karesi de bu. Hile yaptım. Çünkü 625 olacak ya şey. Ezbere bilmiyorum ne yapayım. Bu da 625 yapar arkadaşlar. 625'in karekökü de 25 yapar. Bundan dolayı okun gidiş hızı arkadaşlar. Kendisini ben 24 ile fırlattım. 24 saniyede 24 metreyle. Rüzgar da 7 metreyle sağa itti. Hızı çoğaldı. Hop. Bileşkem 25 metre bölü saniye oldu. Duvara saplanma hızı. Ya 7 metre de bayağı sapmış ya. Mete Gazoz'u yani anarken bayağı anmamız gerekiyor. 7 metre sağa amma da atmış yani. Çok kuvvetli rüzgarmış. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.